Çekeceğim bunu şimdi. İş arıyorsun.
Buyur.
İş arıyorsun.
İş arıyor.
Ne iş, e, ne iş yapmak istersin?
Ne iş olsa?
Cidden. Çekeyim seni.
Buyur.
Seni çekeyim.
Çek.
Çekeyim seni.
Gel gel şöyle otur çeksin de.
Gel otur, gel otur, otur.
Otur da çeksin.
Şimdi az önce kardeşimiz kahvede çay işledi. Ne iş e, yapmak istersin? Nerelisin? İş zaten yok şu anda fazla gerçi.
Karslıyım.
Karslısın. Daha önce ne iş yaptın kardeş?
Daha önce de yemekhanede çalıştım, bulaşıkhanelerde falan çalıştım.
Evli misin?
Yok, bekarım.
Hmm, bekarsın. Ev? Ev nerede?
Esentepe, Yayla Mahallesi.
Esentepe'de. Ee, sen te telefonunu söyle. Bu bunu atacağım bizim gruba. Telefonu ver söyle. Nu- numaranı biliyor musun?
Evet.
Söyle söyle şimdi söylesene.
sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz kırk yedi altmış üç kırk üç
Evet. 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 Ee, bir daha söyle sıfır beş yüz.
otuz dokuz sekiz yüz kırk yedi altmış üç
Evet. Evet. altmış üç evet.
kırk üç kırk üç.
kırk. Telefon numaram budur. İş arıyorsun. Ben bunu bir ilanı vereceğim kardeşime.
Evet.
Belki iş veren arkadaşlar olsa sizi iş yapar.
Tamam.
beş yüz otuz dokuz sekiz yüz kırk yedi altmış üç kırk üç.
Evet.